E, vergi usul kanununa inanmıyorsunuz. Muhasebe kanununa inanmıyorsunuz. İş kanununa inanmıyorsunuz. Türk Ceza Kanunu'na inanmıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben siyaset yapmıyorum. Bakın tam olarak tam olarak siz A K P siyaseti yapıyorsunuz. Bu sürece niye böyle devam ediyorsunuz biliyor musunuz başkanım? Yargılanmayacağınızı biliyorsunuz.
Değil mi?
Bir dakika. Neden biliyorsunuz biliyor musunuz? Bu ülkede, bu ülkede vatandaştan haraç alanlar yargılanmıyor. Bu ülkede kim yargılanıyor biliyor musunuz? Anayasal haklarını kullanıp sokağa dökülen öğrenciler bu ülkede yargılanıyor.
Bak yine yanlış yere geçiyorsunuz.
Bakın bu ülkede, bakın bir dakika ben lafımı bitireyim. Bu ülkede kamu zararı yaratanlar yargılanmıyor Sayın Başkan.
Sayın Sözcüm, sesini kesmek zorunda kalacağım.
Bu ülkede her şey çok güzel olacak diyen gençler yargılanıyor bu ülkede.
Bak sesini kesmek zorunda kalacağım.
O yüzden siz biliyorsunuz ki, ben bitireyim.
Bak öyle bir dünya yok. Ya siz boş ver şimdi o, o Deniz.
Benim burada konuşma hakkım var.
Bak rica ediyorum. Hayır. Senin konuşma hakkın gündemle ilgili konularla.
Gündemle ilgili konuşuyorum.
Bu gündem değil.
Tekrar söylüyorum.
Benim gündemle ilgili dışında konuları konuşturmama hakkım var.
Gündemle ilgili konuşuyorum. Bu ülkede diyorum biliyorsunuz ki bakın yargılanıyor burada.
Kes ses sesini. Kes. Kesin sesini. Kesin. Kesin. Kesin sesini. Sesini kestiniz mi? Kestiniz sesini. Kestiniz mi? Tamam, hayırlı olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.